Evet, günlerdir devam eden orman yangınları ekosistemdeki pek çok canlıyı etkiledi değerli izleyenler. Şu ardımda gördüğünüz arılar bakın. Arıcılık da etkilendi. Pek çok arı öldü. Çok sayıda arı kovanlarıyla birlikte yandı hatta. Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği Genel Başkanı Ziya Şahin 2021 yılında Muğla özelinde çam balı üretimi bitmiştir dedi.
2021 yılında çam balı üretimi bitmiştir. Muğla özelinde bitmiştir.
Orman yangınları arıları da vurdu. Bu özellikle çam balı üretimine ağır darbe indirdi.
Marmaris'teki alanlarımızın aşağı yukarı %75-80'i yandı. Bodrum, Milas, Çökertme gibi, Fesleğen gibi yerlerde çok ciddi kaynaklarımız vardı. Buralarda bitti. Yatağın Kavaklıdere kısmından bir %30'luk bir alan yandı. Elimizde kala kala kaldı. Muğla'da bir Fethiye civarımız var. Orada 3-4 tane köyümüz var. Muğla'daki Basralı ormanların, Çambalı ormanlarının şu anda yarıdan fazlası yandı.
Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği Genel Başkanı Ziya Şahin destek beklediklerini söyledi.
2021 yılında gerçekten çok kötü bir konjektür bekliyor. 9 ay bal üretiliyordu burada.
Ziya Şahin, bölgede arıcılığın yeniden canlanması için iyi bir planlama yapılması gerektiğini belirtti.
Yangın söner sönmez acil bir eylem planıyla bu bölgede bir çalıştay yapılmalıdır. Burada ciddi bir eylem planı yapılır da planlı bir şekilde devletimizin, orman teşkilatımızın uygun bulacağı alanlarda transplantasyon yapma şansı verilirse 3 sene sonra tekrar biz çam balı üretimimizi ülkemizde kavuşmuş oluruz diye düşünüyorum.